Burada.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bir gün başka videola merhaba bilmem ne videosu.
Ömer kulak sesi.
Videoları komik mi? Ee, şöyle.
Ömer kulak.
Arkadaşlar bir gün, bu da üçüncü videom.
Ah, arkadaşlar benim adım Buse Duygu gerçekten.
Yo iflas.
Hayır.
Soyadı Buse Duygu. Benim soyadım Enes.
Hayır. Buse Duygu normal isim. Yalan söyleyeyim.
Benim soyadım Enes Batur.
Enes Batur yani değil mi?
Evet.
Enes Batur. Alo canım, ne yapıyorsun? İyiyim. Sen ne yapıyorsun canım? Ben iyiyim.
Arkadaşlar.
Ne zaman geleceğim? İyiyim. Sen ne zaman geleceksin?
Bakın.
Ben de iyiyim. Kardeş kardeşiz. Kardeş kardeş o değil. Arkadaşlar böyle telefon. Arkadaşlar bakın.
Öyle onu onu gösterdik gösterdik.
Bakın. Hayır ben göstermek.
Gösterdim işte.
Hayır. Arkadaşlar bakın telefonumuz var. Böyle bakın. Özelliği de var. Şöyle şuradan açıyoruz. Özelliği değil mi?
Şuna tıkla. Şuna tıkla.
Niye bunu tıklıyor? Sonra aramaya basıyorum. Tıkladım. Alo.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bak burada benim kuşum var.
Ben uyurken çekiyorum.
Bir onu uyurken çekeyim.
Sabah olmuş.
Sabah oldu arkadaşlar.
Benim